Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile. Dayan, rüsva etme beni. Bu dünyadan bir Ahmet Arif geçmiş. Derin acılar çekmiş. Onu ezmek isteyenlere asla boyun eğmemiş. Harbiye'de bir hapishane hücresi. Hücrenin bilmem kaçıncı maliki. Maliki'nin kim bilir kaçıncı mahkumiyeti. Filinta ruhlu mahkum öyle çok mapus yüzü görmüş ki kanıyla boyanmış hücrenin duvarları. Bileğinde iz bırakmış prangalar. Herkese tamı verilirken ona çeyreği verilen ekmekler. Anadan üreyen soyup didik didik yapılan üst aramaları. Hepsi aşina. Aşina olmayan bir tek şey var o hücrede. Duvara kazılı bir söz. To be or not to be. Ve altında aynı manada on sekiz dize daha var. Hepsi de başka dilde. Var olmanın ya da var olmamanın sorgulandığı o duvara uzun uzun bakar Filinta. Şiirlerini hep bekletmekle bilinirdi aslında. Demleye demleye yazardı onları. Ama o gün o duvarda yirminci satırı hiç bekletmeden tamamlar. Türkçe olarak ya herro ya merro. Her Haziran'da Filinta'nın ölüm yıl dönümünde o duvar hala sızlar. Ben şiirleri çok bekletirim. Mesela şimdi yirmi yıldır dokunmadığım şiir var. Öyle kalsın, damıtılsın. Bir yere takılmışımdır. Oraya layık, oraya yakışan bir bölüm oluncaya kadar beklesin. Çünkü başı sonu iyi, arada bir yer sıradan. Esnaf işi olmasın. Ben buna çok saygı duyarım. Seni, anlatabilmek seni. İyi çocuklara, kahramanlara. Seni, anlatabilmek seni. Namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri. Kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni. Dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin. Yitirmiş öpücükleri. Payı yok apansız inen akşamdan. Bir kadeh, bir cigara dalıp gidene. Seni anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini.
Velhasıl bu dünyadan bir Ahmet Arif geçmiş. Büyük acılar çekmiş. Onu ezmek isteyenlere asla boyun eğmemiş. Derin sevdalar çekmiş. Sevdiklerini şiirlerinde yüceltmiş. Acı çekmenin de sevda çekmek gibi her kula nasip olmayacağını söylemiş. Ve o da diğer yaralı edipler gibi dizeleriyle baş kaldırmış.